Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Size tanıdık gelecek. Evet, Alan Wake. <laughs> Alan Wake oynuyoruz arkadaşlar. Ama Alan Wake gerçeği bitirmeden, yani Alan Wake normal Alan Wake'i bitirmeden American Nightmare <laughs> oynuyorum. Bu da ayrı bir şey. Neyse. Şimdi hemen şu şeylerimizi yapalım. Subtitles enabled audio off. Şöyle. Night Springs mi? Hmm. Sonra how to play falan hiç bakmıyorum. S H C diyorum. Story mode ve gördüğünüz gibi hiç oynamadım da. Start normal yani. Nightmare Scar. Oo, ne oluyor oralarda? Arizona'da bir yer. Bokumun yeri. Ne işimiz var orada ya?
Or
Aa, bir değil mi lan o?
dare to imagine. In tonight's episode,
Asiktir Barry. Öküz gibi uyuyorsun lan Barry.
becomes hopelessly blurred and nowhere as vividly as in
Aa, bu program Night Springs miydi neydi? Aa evet, Night Springs.
Night Springs.
<laughs> Written by Alan Wake mi?
The man before you is a champion of light. He is part of a conflict between darkness and light that is both ancient and eternal.
Alan Wake ne olmuş lan sana?
He is chasing a dangerous quarry, the Herald of Darkness,
Tipin kaymış. <laughs> Daha aslında güzel olmuşsun lan, yakışıklı olmuşsun. Gömleğini değiştir, üstünü değiştirmişsin lan.
his evil doppelganger, known only as Mister Scratch.
<laughs> Ana, biz değil miyiz lan bu? Biz di-, biziz lan o.
I'll catch you eventually!
Maybe. But what are you gonna do then? By then, I'll have had my hands on everything you love.
Oha, ne oluyor? As. Çok iyi be. Çok garip bir şey olmuş. Sinematik müthiş. Acayip güzel yapmışlar. Harika olmuş. Of. Alan Wake'i özlemişim ya.
The man has been brutally spat out from the darkness that surrounds the shores of our reality. He has come to fight a decisive battle in Night Springs.
Night Springs'te mi oynayacağız şimdi? Uuu. Flashlight'ımız falan var mı? Yok tabii ki.
Şurada al. Yeah. Bir tane de şey silah. Nereden gideceğiz? Oh, bayağı unutmuşum oynamayı ya. Ya hemen mi? Hemen mi bir şey atmaya başlıyorsun ya? Ha yok, bana yol mu yapıyorsun? Neler oluyor lan? Ya yolumu kapıyorsun. Oo, sen kimin yolunu kapıyorsun oğlum? Oyun da bize oyunu öğretiyor ya. Mal mıdır nedir? <laughs> Oyunu sanki hiç bilmiyorum. Yardır yavrum. Abi sen kaktüse değince canım gidecek mi lan? Aa, pistol buldum. Yeah. dokuz hemen pistol. Hacı gel bakayım buraya. Yeah.
Be like that again, huh?
Doldur lan. Of. Gel lan buraya. Köylü. Hep lan hep R'ye basılı tutuyorum şey. Hmm. Tekte artık dolduruyor ya. Şey dediği bu. Altı patlar değil.
In another life, the man was a writer.
What?
He still practices that art, forging weapons of war out of ideas.
Bi- bineyim mi üstüne?
But the violent currents that brought him here have scattered the pages he has written.
<laughs> Manuscript mı? Yeah, manuscript. bir elli üç. Ha, iyi ki gösteriyor ya. F beş bakalım okuyayım. Alan Wake, the writer.
My name is Alan Wake, and I'm a writer. I didn't become one overnight.
I didn't become a planet.
Like most writers, I struggled with it. A short story here, an article there. Then I got lucky and spent a year as a staff writer on the Night Springs T V show.
Oo, manuscriptleri de manyak. Abi çok iyi olmuş ya.
It wasn't the great American novel of my fantasies, but it taught me discipline and craft, and the difference between wanting to be a writer and actually writing.
Bunun Türkçesi çıkmayabilir ama ya. Bunu nasıl yapacaklar? Kağıt parçası olsa neyse. Aa bak böyle yapabilirler de müthiş olmuş oyun. Acayip hoşuma gitti. Ah. Belki bu videoyu yirmi dakika yaparım ya da daha kısa tutsam ne yaparım bilmiyorum ama yani bunu bitirmezsem
The lights of the motel promise safety.
kendime yani bitiririm ya, bunu niye bitirmeyeyim?
The man senses that the solution to his predicament begins there.
Çok güzel gözüküyor. Belki bugün bile bitiririm, akşam kasarım. Kasarım. Hangi taraftan gideyim pampa? Ben bu tarafı seçiyorum. Checkpoint'i aldık. Yardır.
Somewhere within the earth, space itself has been pierced, and from dark depths runs a steady flow of monsters.
Peki bu konuşan kim? Ben onu anlamadım. Alan Wake değil bu.
The man recognizes the hand of his evil double in this.
Night Spring'deki hayır.
He knows he must put an end to this madness.
Yani, ooo, Night Spring'deki adam ya bu. Of. Of. Kasaba geliyor. Saldır. Öldürürüz lan bunları. Evet.
Sometimes running away is the best option. Right? Yeah. Evet, yardır. <laughs> Koş lan. Sprint at. Şarjörü doldurma, tamam.
I can't stay here now.
Tamam hadi. Geliyorlar mı? Geliyorlar vallahi. Oğlum koş lan. Daisy gibi oldu. <laughs> Yorulmuyorsun lan artık hızlı, aferin. Fitness'a gitmişsin zaten. Form, form yani body çalışmış, bir şey yapmış. Nereye diyorum? Tamam, ağzımı açmasaydım keşke. Televizyon var orada. Geliyorlar mı? Nereye yok oldular? Şurada sanki bir şey parlamıyor öyle. Evde biri var mı? Woo! Kapı açabiliyor muyum? Kapıyı suratıma kapamış. Arabaya binebiliyor muyum? Bakın orada bir şeyler var. Uuu. Flare gun mı? Yeah, dokuz Yeah, pump. Tamamdır. Oradaki şeyi de almadan hiçbir yere gitmem lan. Dolaşacağım ben birazcık. Bu ikincisi mi? Yok. Daha ikincisini almamışız. Kötü sesler duyuyorum. İçeride biri var mı? Yok. Şuradan açsam o da mı kapalı? Orada da bir şey yok. E niye hiçbir şey yok lan? Tamam, ben gidiyorum o zaman içeri. Biraz fazla dolaştım gibi geldi. Sanki biri böyle "Aa" diye bir sesler çıkartıyor ama. O manuscript mi lan? Şuradaki. Evet evet. Manuscript. That is a manuscript. I will get it. Not right now. <laughs> Böyle konuşmayı çok seviyorum aslında ama. Zıplamak vardı. Peki üstüne atlayabiliyor musun? Abi elini basıp tut. Oo, manuscript. Al bakayım.
Oh, hell. This isn't gonna be good.
Is this on? How can you tell?
Abi niye tersten kaydetmişsin?
I'm sorry, I'm not very good with gadgets.
Ne oluyor lan? Biziz değil mi? Biz değil miyiz lan bu?
That's more like it.
O kim? O kim? Çok merak ettim.
I'll be right with you. I just gotta do this one thing.
Hayır hayır hayır. Kim olduğunu...
I like it quiet.
I bet you're wondering why this is happening. Why am I doing all this? Why am I so hell-bent on ruining your life?
Bu biz değiliz ya.
You're cramping my style. You've got money, fame, everything you could want. But you don't know what to do with it. I do. I'm getting all the things you never had the balls to go for. Having more fun, too.
Of. Sapık lan bu adam. Psikopat, kafayı yemiş. Kim olduğunu hala çözemedim ama.
Do you know the real difference between us?
Ya da şu adam niye öyle o halde?
I'm not afraid to be the center of attention.
Ne bokuma böyle bir şey olmuş. Yani Alan Wake'in sonuna baktım da izledim. Siz de izleyin bir yerden bakıp.
This poor slob's just collateral damage, really. I mean, beat some information out of him earlier.
Da böyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum ya.
But this part? This is just for kicks.
Boğacak adamı. Kapanır o.
Mm. So quiet.
Abi. <laughs> Yani. Achievement yok mu bunlara? Ne kadar sapık herif. Şuradan gidelim. Gizli işaret falan yok mu ya? Şurada soru işareti var. Question mark. Bakın biralar aldım için. Radyoyu açabiliyor muyuz?
Well, here you are, about to enjoy another cool Arizona night with me, Eddie Rodman, the host with the most.
Aha, bu gene bu adam. Uh.
Hey, any of you guys remember Old Gods of Asgard?
Seni dinlemeyeceğim koçum.
Man, I actually saw them twice back in the seventies.
Şu kapıyı niye açamıyorum?
I was just a kid then, but my dad worked at this club, and he'd sneak me in to see bands all the time, you know.
İçeride bir şey var abi, onu almak istiyorum ama.
Talk about an education.
Oha, ne kadar çok item.
Hello?
Ammo box mı? Abi bilseydim bütün
A lot of road.
bütün hepsini alırdım. Ammo box ne ya? Müthiş şeyler gelmiş. Aha, biri var. Uhuhu.
Hey, it's you.
It's you derken
There. You remember me, right? Emma? Emma Sloan?
I think you might have something that belongs to me.
atlamıyorum.
Really?
A typewritten page?
Oh, yeah, that's weird. I, I did find a page like that. I don't even know where it came from. It was all this weird stuff about the oil derrick and a satellite.
Ay Alan.
Yes, that's what I'm looking for.
Ha? Ne iş? Alan?
Oh, I don't know how you knew I had it, but I, I guess it's yours.
Ha? Niye böyle şeyler yapıyorsun? <laughs>
Listen, what's this all about?
Ne oldu şey, öbür kadın öldüğünü biliyor.
There are these really creepy guys hanging around the oil derrick. There's something really weird about them.
Ha bir saniye, biz ölmüştük lan. <laughs> Öyle bir şey hatırlıyorum ben.
They're dangerous. I'm gonna deal with them.
Sonunda.
Try to stay out of their sight, okay?
Tekrar doğduk.
Stay in the light.
Reenkarnasyon.
They hate the light.
O mini script verdin bize.
Just to be clear, you should know that we haven't actually met before.
Sağ ol. Sağ ol dostum.
Sure we have, Mister Wake.
Ben şu şuraya gelsene şuraya.
Remember you stayed at the motel here.
No, the guy you're talking about just looks like me, even if he uses my name.
Şuraya gel şuraya.
He's behind all this trouble.
Sen şuraya gelsene be.
Oh, I thought, um... Now that you mention it, I guess your aura looks a lot nicer than his, actually.
Sen şuraya gel, sen şuraya.
I'm very sensitive to things like that.
Tamam, ben de çok sensitif olabilirim.
There's a bunch of stuff I need to find.
The things mentioned on that page?
Şurada bir şey var.
Well, <sighs> there's a lot of old crap lying around this place.
O neyi got?
Great, thanks.
Bu ne lan?
I think you should be able to find everything, except the satellite, obviously.
<laughs> Bildiğin şey aldık elimize.
Are you gonna tell me what this is?
Vida. Vida mı? Vida. Tor vida atan şey.
I don't think that'd go over too well.
Why don't you let me be the judge of that?
Fine. The page is a formula for rewriting reality.
Yeah. Zımbalayayım mı lan seni?
Either I use it to close a strange portal to a place that isn't in our world, or shadowy serial killer monster things keep pouring out of there.
Yeah, you were right the first time.
Of, feci bir şey bu. Ben gidiyorum.
The Champion of Light recognizes the page he got from the woman. It is a weapon of his own design, custom engineered to destroy the dark portal.
Checkpoint'i de aldığımıza göre arkadaşlar, şu lanet adam sussun. Sözüme devam edeceğim.
If he recreates the conditions of the page, a great power will be unleashed.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Feci bir seri olacak. Bizden kopmayın ve barışçıl kalın. Bay bay.